Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Geldiniz arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber saat öğreneceğiz.
Sizlerle beraber saat oynayacağız.
Neleri öğreneceğiz sayıyorum.
Sayıyorum.
Tam saat, yarım saat, çeyrek saat öğreneceğiz. Şimdi anlatıyorum size ben.
Evet.
Böyle tutayım ben bunu.
Tut.
Şurada arkasında iğne gibi bir şey var. Üzerine batmasın. Arkadaşlar şimdi tam saati gösteriyorum. Tam saat. Bu kadar tam, böyle tam saat oluyor.
Evet. O on ikiye geldiğinde.
O, Yelkovan Yelkovan böyle on ikide duruyor. Saat bir olması için böyle bu buraya gidiyor. Yelkovan hala burada duruyor.
Evet.
Sonra iki olması için böyle. üç olması için böyle.
Şimdi böyle. Evet. Doğru.
dört olması için böyle.
Böyle. Doğru.
beş olması için dur.
Burası için buraya bak.
beş olması için böyle. Böyle. altı olması için bu böyle dümdüz.
Düpdüz.
yedi olması için ben ayarlayayım şöyle. yedi olması için böyle. sekiz olması için böyle.
Ne?
dokuz olması için böyle. Dur şunu şurada. on olması için böyle.
Yap.
on on bir olması için böyle. Şimdi tam on iki yaptık. Şimdi yarımlara geçiyoruz. Yarımlar. Şimdi yarım yapıyorum.
Yap.
Ben, ben bu tarafta. Size de göstereceğim.
on iki altı altı.
Ya, akrep altıdan, ya, yelkovan on ikiden bu ya, iki yarım saat oluyor.
Evet. Yelkovan on ikide. İki adım.
Şimdi çeyrek saati. Çeyrek saat yapıyoruz. Yelkovan Yelkovan üçün üstünde,
Evet.
Yelkovan üçün üstünde, akrep de dokuzun üstünde. Bu çeyrek saat.
Evet.
Kanalıma abone, kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Güle güle, bay bay.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.